Aa, şu lekelere bak. İyice durulamıyorlar mı ne? Devletin verdiği paralara yazık.
Neriman Hanım, bu özel okulda bizim çocuklar dışlanıyorlarmış.
Ya ne olacaktı ki başka?
Onlar da bu memleketin çocukları. Aynı haklara sahipler. Eşit olmak zorundalar.
Neyle? Hangi parayla? Hangi ana babayla? Ne eşitliği? Kızım, anladım, idealistsin. Hak, hukuk, eşitlikten yanasın. Ama bunlar yetimhane çocuğu. Ne yapsan, ne etsen hep kenarda kıyıda kalacaklar. Aşağılanacaklar. Daima ezilecekler.
Bunu kabul etmem mümkün değil. Bu anlayış, bu düzen değişecek. Başka yolu yok.
Bu anarşik fikirleri çocuklara da aşılamaya kalkmıyorsundur inşallah. Ya hep beraber isyan etmeye kalkarlarsa ne olacak ha?
Ne yapacaklarını sanıyorsunuz? Yetimhane yönetimini ele geçirmelerinden falan mı korkuyorsunuz?
Vallahi bunlardan her şey beklenir.
Daha çocuk onlar.
Buyurun.
Aa, müdire hanım, bu bey sizinle görüşmek istiyor.
Merhaba, ben Tevfik Özgün, Nazan Özgün'ün eşiyim. Oğlum yurtta kalan kızlarla ilgili bir olaya karışmış. Sizinle bu konuda görüşmek istiyorum. Nazan oğlumuzu korumak istemiş. Ama yanlış davranmış. Eğer haberim olsaydı kesinlikle müdahale ederdim. Ama artık bu konuda yapacak bir şeyim yok. Hiç olmazsa burada kalan kızlara bir yardımım dokunsun isterim.
Kızların yaşadıklarını parayla telafi edemezsiniz yalnız.
Bir parça bağıştan zarar gelmez Feride Hanım.
Bağışları biz almıyoruz. İlle de yapmak istiyorsanız vakfa vereceksiniz.
Peki, o zaman burada herhangi bir eksiğiniz varsa onu karşılamak isterim.
Var, var tabii. Olmaz olur mu? Yani bir misafir geldiğinde ağırlayacak yerimiz yok. En azından benim odamın mobilyaları yenilensin.
Aslında daha önemli bir sorunumuz var. Bilgisayarımız yok. Yani var ama yetmiyor. Kızlar sırayla kullanmak zorunda kalıyorlar.
Derhal. Yarın bilgisayarlarınız hazır olacak. Bana bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Aslında Serkan iyi bir çocuktur. O da çok pişman olmuş. Bunu bilin istedim.
İyi günler.
İyi günler.
Bilgisayarlar geldiğinde arkadaşlarıyla yazışıp durmazlar umarım Feride Hanım.
Umarım yazışırlar Neriman Hanım. Bütün gençlerin yaptığı gibi.